İnne rabbeke huve a'lemu. Şüphesiz senin Rabbin tek bilendir, en iyi bilendir. Bimen zalle an sebilihi. Yolundan sapanı en iyi bilendir. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Ve doğru yolu bulanı da en iyi bilendir senin Rabbin. Onların iddia ettikleri gibi değil. Fela tuti'il mükezzibin. Sakın o yalanlayanlara itaat etme. İlahi kelamı, hesap gününü, senin nübüvvetini yalanlayanlara sakın itaat etme. Veya yalanı hayat felsefesi haline getiren o kişilere sakın itaat etme. Onların yoluna uyma. Aslında testiyi kırmadan önce Hazreti Peygamber'e ve ona iman eden kişilere burada bir uyarı yapılıyor. Onların gücü, kudreti ve çokluğu karşısında bir takım hevesler ve planlar içerisine girme. Biz bu düzen karşısında, bu sistem karşısında bir şey yapamayız. 3-5 kişiyiz. Koskoca müesses bir nizam var karşımızda. Her bir şeyi var. Bunlar karşısında 3-5 kişi çıkıyor, bir şeyler söylüyor. Bunun muvaffak olma ihtimali yok. En iyisi mi, en iyisi mi diye başlayıp çeşitli çözümler üretmek aslında o yalanlayanların maksatlarına, heveslerine, ihtiraslarına itaat etmekten başka bir şey değildir. Sakın o yalanlayanlara itaat etme.